Bir tane değişen gözüküyor. Motor ön kaputu. İki ön çamurlu ön panelin motor ön kaputun değişen.
Bu arabada ekstra ön iki çamurluk değişen, kaput değişen, ön panel değişen, bunların hepsi çıktı abi.
Nasıl dolandırılmak istersiniz? 7-8 tane böyle paket asıyor. Oğlum ya, araba alacağız lan işte, bak işte arabaya.
Aynen.
Arabanda ufak tefek ezikleri, çizikleri, boya deformasyonları var. Ön tamponu değişmiş ve kırık. Arka tamponu boyalı. Bagaj kapağı plastiği kaplaması boyalı. Bagaj kapağında ayar var.
Bir tane iyi bir şey say. Ne olursun ya.
Kavrama.
Bir tane iyi bir şey say ya.
Sayıyorum ya ama işte.
Ferdi abi. <laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Gene otogardayız. Saat 12.30 ve biz şu anda İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Aşağıda bırakmış olduğumuz sosyal medya hesaplarımızdan sizlere gönderi atmıştık. Bizler araç arıyoruz, araç almak istiyoruz diyerekten. Megane 4 bakıyoruz, Focus bakıyoruz diyerekten araç arıyoruz arkadaşlar. Araçları takipçilerimize almak istemiştik. Tabii her zaman gibi nerede kaldıran var, nerede en yüksek fiyat yazan var, nasılsa bu sıddık araba alacak deyip de en yüksek fiyatı bize kattırmaya çalışanlar oldu her zaman gibi. Gene evet olsun, takipçilerimizden bulamadık ama hadi bakalım hayırlısı olsun. İnşallah İstanbul'da görüşmek üzere, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Saat 9.30 oldu ve biz şöyle Dudullu otogarına indik. 9 saat falan sürdü ama bu sefer iyi uyuduk. Keyfimiz yerinde. Hadi bakalım karşıya doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Kardeşlerimiz bizi aldı. Yoldayız, gidiyoruz. Gene buyur başladı trafik. Daha İstanbul'da gün yüzü görmeden trafik başladı. Abi saat kaç oldu? Bu insanlar nereye gidiyor? Hadi 8'de 9'da olan işe gittiler. Bunların hepsi patron mu? Neresiniz abi siz? Hiç kötü araba da yok buralarda ya. Saat 10-10.30 oldu. Hala trafik var. İyi yaşıyorsunuz vallahi burada. Hadi bakalım, gideceğimiz yere 50 dakika kaldı. Yol devam ediyor. Burada story atmazsak, burada video çekmezsek insan kötü hissediyormuş. Herkesin story attığı, video çektiği köprüye geldik arkadaşlar. Şimdi altından usul usul geçiyoruz. Trafik hala daha bitmedi. Sen kalk gece 12.30'da otobüse bin. Yarı uyu yarı uyuyama. 700-800 kilometre yol gel. Oradan buradan eşin dostun seni alsın, bir de karşıya geçirsin. 1,5-2 saatte buradan yol gel. Saat olsun 10-11, biz hazırlanalım. Herkese haber edelim abi biz geleceğiz diyerekten. Megancı abimiz nerede? Bilin bakalım nerede? Yeğeni okula götürmüş, daha bir saate gelirim diyor. Neyse. Hey kudret sahibi Allah'ım hey. Ne bileyim biz misafire böyle mi bakıyoruz? Adam otogarda 15 dakika bekleyince biz alev alıyoruz, abi kusura bakma elini ayağını öpeyim falan diyoruz. İnşallah hemen gelir. Yeğenin okul gösterisi hemen biter de inşallah hemen gelir de. Daha biz ekspere gideceğiz, notere gideceğiz.
Araba çıkacak çıkmayacak. Gerginlik başladı. Şimdi kahvaltı yaptık. Hala adam bekliyoruz. Bir saat geçti. Hala da bekliyoruz. Bizim kafamızdaki plan neydi? Öğleden önce bu işi halledelim. Cuma'yı burada kılalım. Direkt karşıya geçelim de kafamızdaki. Ama yapamadık. Bakalım bekliyoruz. Ayıp ama. Yani bu yapılmaz. Akşam binerken haber ettik. Sabah indiğimizde haber ettik. 50 dakikaya geliyoruz orası öyleymiş diye haber ettik. Yamanlar Oto Ekspertiz. Biz geldik. Hala daha Megane gelecek. Daha biz Megane'ı dünya gözüyle görmüş değiliz. Hala daha bekliyoruz. Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Arkadaşlar aracımız geldi. İsmail kardeşim nerede kaldın lan? Koca Isparta'dan buraya geldik.
Abi
Sen bilirsin ya.
yeğenimin gösterisi vardı, mecburdum.
Neyse bakalım aracımıza. Ön cam çatlak doğru mu abi?
Aynen.
Eksperde bu yazmıyor. Bakalım. Şöyle eksper boştu. İsmail gelesiye kadar eksper doldu. Tampona çatlağımız var. Onlar sorun değil. Şöyle de bir bagajımız var. Araba kirliydi. Bir de yıkattır geldiler. Çamurluydu. Bir de ona gittik. Şöyle koltuklarımız, koltuğumuz şurasında bir tane sigara yanığımız var. Şöyle. Tavanda ben göremedim sigara yanığı. Bir sene önceki eksperimiz. Şöyle. Şurada kapı kolumuz yok. Abi açıversen arabayı. Yer çok dar, o yüzden kapıları tam açamıyoruz. Koltuk da şöyle. Bunların detaylı temizlik yapılması gerekiyor. Kaldır abi orayı. Şurada da bir sigara yanığımız var. Direksiyonda deformasyonumuz var. Arkadaşlar. Aracımız 187 binde. Hadi bakalım. Burası zaten plastik. Çamurluklardan bir tanesi değişmiş olabilir. Kaputun şurasında macun çatlağı var. Kaput lokal boyalı. Ön iki kapı lokal boyalı. Bagaj lokal boyalı arkadaşlar bu arabada eksperimize. Şurada şöyle bir şey var. Bu plastik aksamlar sorun değil. Bunları hallettirebiliriz. Arkada iki tane göçüğümüz var. Bariz belirgin. Şöyle tam sette. Şöyle. Jantlarımızda pek fazla çizik göremedim. Ama şuralarında var. İstanbul arabası sonuç olarak.
Sıraya aldık. Arabayı sürmedik. Direkt ekspere gireceğiz. Cami de dibindeymiş zaten. O arada camiye varıp geldi. Cuma vakti geldi. Şimdilik böyle. Renault'ta da görünüyor arkadaşlar. Bagaj kapağı şöyle serviste boyanmış diyerekten Renault'ta da görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eksperimiz bitti. Cuma'dan çıktık. Biz Cuma'dayken de eksperimiz bitti. Şimdi rapora doğru geçiyoruz. Ferdi abi geldi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Sıddık.
<laughs> Hoş bulduk abi. Araya araya zor bulduk seni.
Seni var ya Isparta'da geldiğim zaman gözlerim arıyor.
Eyvallah abi, sağ olasın abi.
Sıddık sen alacaksın şimdi bu arabayı. Şimdi buradaki raporda bir tane değişen gözüküyor. Motor ön kaputu.
O da çıkma değişen gözüküyor.
Evet. Ön çamurlukları plastik geçilmiş. Boyalı. Ön paneli plastik geçilmiş ama senin iki ön çamurlu, ön panelin motor ön kaputun değişen. Sol ön kapında lokal boyan var. Sol marşpiyelin boyalı. Sol arka çamurluğun kordon altı yarım boyalı. Sağ marşpiyel boyalı. Bagaj kapağı lokal. Sağ ön kapıda boyalı arabanın. Arabanda ufak tefek gezikleri, çizikleri, boya deformasyonları var. Ön tamponu değişmiş ve kırık. Arka tamponu boyalı. Bagaj kapağı plastiği kaplaması boyalı. Bagaj kapağında ayar var. Normal şeyler. Sol ön kapı bademi yok diyor. Ön camı çatlak. Şaselerde hasar yok. Airbagler, hava yastıkları orijinal. Hasar kaydı yok arabada.
Ama şey değil mi abi?
Kilometresi orijinal.
Ben vallahi ben de burada oturuyorum. İlk defa geldim buraya.
Nerede oturuyor?
Gazi'de abi.
Allah Allah.
Abi çekiyoruz.
Lan Gazi Mahsus'ta oturuyorsun.
Yeşilpınar'da.
Buraya nasıl gelmezsin?
Vallahi abi. Bizim bu karayollarında şey var. İsmini söylerim, yeni açıldı. Göbeğin orada hastaneye dönerken.
Hacı mı? Sofi mi?
Aynen.
Ha.
Oraya gitmiştim. O da benim müşterimdi. Ben şimdi plak...
Çok mübarek bir insandır kendisi.
Aynen, ben pişman oldum. O da şansa götürdüm.
Ha.
Yoksa götürmüyordum da ben.
Şimdi ne yapalım Ferdi abi? Biz Isparta'dan buraya 800 kilometre yol deptik geldik.
Akü boşalmış diyor arabanın. Tamam mı? Bu elektronik arıza kayıtları. Burada ciddi alınacak bir akü var.
O sorun değil de biz Isparta'dan buraya 4 değişen için mi geldik?
Kilometresi orijinal. Hata sende. Ben satıcıda hata aramam. Niye aramam biliyor musun? Kardeşim senin İstanbul'da tanıdığın var. Ankara'da tanıdığım var. Telefon açıp bir araba var abi sana yönlendiriyorum bir bak da.
Doğru.
Düzgün araba çıkıp geleyim demesini bilmiyorsan hata sende.
Doğru.
Arkadaşımda aramam. Mekanikte de arabanın şöyle yazmışlar sana. Arka torsiyon burçların deforme demişler. Arka amortisörlerin zayıf. Mazot filtresinde terletme var. Önemli değil o. Dingil koruma plastiği kırık diyor. O da önemli bir şey değil. Soğutucu gövdesinde yağ terletmesi var. O da normal. Problem değil. Şanzımanda sökme takma onarım var diyor. Daha evvel şanzıman sökülmüş.
Bir tane iyi bir şey say ne olursun ya.
Kavrama.
Bir tane iyi bir şey say şurada ya.
Sayıyorum ya ama işte.
Ferdi abi. <laughs>
Arabanın partikül temizliğini yaptır demiş. Kayışlarda biraz sesli çalışma var demiş. Enjektörler biraz vuruntulu çalışıyor demiş. Şanzımana turbo enjektörü de bakım önermiş. 190 bine gelmiş araban artık.
Durum bu. Artık siz konuşun aranızda.
Tamam.
Sıddık, top sende. Sana bir de çay ikram edeyim mi?
Yok yok abi, ne çayı?
Ha? Çok güzel çay ikram ederim ben.
Çay <laughs> içimizin yangını da almaz abi. Abi.
Ama ne yapman gerekiyor? Onu soru söyleyeyim.
Önden bakma.
Bana ekspertiz ücreti ödemeyebilirsin misal.
Ödedik abi, önden aldılar vallahi. <laughs> Vallahi önden aldılar.
Yani durum bu. Artık bir konuşun aranızda. Sen ne diyorsun?
Vallahi abi ben de sana bak, şurayı yine kapatalım. Araba da yatıyordu kapının önünde. Şimdi oraya da gideceğim ben.
Kanka o
Bu arada arkadaşlar iki eksper var abi.
Sözde tanıdık Aynen iki eksper var bak.
onda da mı aynı?
İki farklı eksper var.
Bu benim aldığım kişi de önceden yaptırmıştı.
Hayatım şimdi şöyle bir şey var. İsmi neydi? İsmail. Şimdi eksperlerde şöyle bir şey var güzel kardeşim. Hiçbir ekspertiz firması kolay kolay arabanın plastik aksamlarına bakmıyor. Plastik yazıyor geçiyor. Yani seni bile bilgilendirmiyor.
Aynen.
Halbuki seni başından bilgilendirmiş olsalardı
Ben de ona göre önerdim abi en azından bak.
sen de Sıddık nasıl tepkisini koyuyorsa sen de o zaman koyardın. Adım kadar eminim.
Çünkü ben her şeyi attım, en azından adam 800 kilometre gelecek.
Senlik bir şey yok ki burada ya. Abicim zaten her zaman söylüyorum, burada araba alıcı satıcılar sorumlu değil. Sorumlu olan bizizdir.
Hep ekranlardan izlediğiniz olmasa da şu anda biz varız. <laughs> Şaka değil, gerçek.
Bak bu hiçbir şey yazmamış. Hatta bu demiş ki kaputunda sökme takma boya var demiş.
Ha, ben aynen.
İki ön çamurlu ön paneli plastik demiş.
Bana da şöyle ufak bir yerden işte. Ya zaten ben abiye söyledim kendim.
Bu arabanın değil yani.
Sök tak boyalı diye söyledim yani.
Çıkma olduğu bariz belli üzerinden.
Çünkü belliydi abi. Vidalarından hepsinden belli yani.
İşte.
Biz kayalım yan tarafa.
Yo yo devam edin ya. Ne güzel konuşuyoruz işte beraber böyle karabalık.
Tamam.
Abi ver bakayım Evra. Ne arabası?
Ford.
Son.
2012.
Ramazan Usta burada mı? 40 binde aracımız. Telefon açtı bana. Dedi ki araba alıyorum dedi. Çok ama eski bu yani. Ben de o zaman böyle bayilikler maylikler yok yani. Bir buradayım ben. İstanbul'da karşıda Anadolu yakasında. Araba alacağım dedi. Kia arabaydı. Kia Rio. Arabayı baktır dedim. Baktır dedim orada ekspere, öyle al dedim. Baktırdı ekspere. Boyalıymış araba. Tamam dedi. Tavanda boya yoktu. Geri kalan boyalı. Neyse alıyor arabayı. Bir sene falan bindi. Arabaları peş peşe dedik. Sokağa çekiyorduk zaten orada. Oturuyorsun.
Aynen.
Hala da aynı yerde oturuyorsun. Bir sene sonra arabayı satmaya karar verdi. Alan kişi aldı arabayı buraya getirdi. Araba ekleme çıktı.
Of.
Evet. Aynısı bizim başımıza da geldi Mersin'de bir abi.
Kanka o samimi arkadaşım benim ya. <laughs> Ama ekleme çıktı.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Oluyor yani ya.
Abi işte ya onlarda bir sıkıntı vardı. O eksperde isim vermeyeyim. Ayıp olur şimdi, yakışmaz.
800 kilometre bu araba için geldik.
Aynen abi.
Geceden beri yoldayız.
Evet.
Sana akşam çıktığımızda da haber ettik.
Aynen.
Otobüste iki büklüm geldik.
Aynen abi. Şimdi sen ne diyorsun abi?
Çay içebilir miyim?
Ön camımız çatlak çıktı ekstra.
Çay önemli.
Ekstra 4 değişenimiz çıktı. Bak şimdi ben ezmek istemem ama mal sahibi de sensin.
Şimdi
Hani böyle sırta vurmak basmak istemem.
aynen. Sen ne diyorsun abi? Senin aklındaki rakam ne olacak? Şimdi ben de bilmiyordum mesela bak. Eksper raporları abimin dediği gibi.
Ha, sen şimdi gideceksin bu eksperlere, görüştüğün eksperlere al abi eksperim böyleymiş böyleymiş.
Aynen.
Ben bu kadar cereme çektim. Cereme çekmediyse bile de ıspart.
Ya ona gitse de onu zaten gönderecekleri şeyi söyleyeyim ben Sıddık bak.
Bir şey de adam ne yapacak?
Bakılan, takılan parçalar plastik. Plastikler eksperde çıkmaz. Söyleyeceği kelimeyi söyleyeyim ben adama şimdiden. Tamam mı?
Biz zaten plastiğe bakmıyoruz diyecek.
Öyle diyecek.
Bir de full yaptırmıştım eksperini.
Full mülü yok işte. Full dolandırılmışsın.
Aynen.
<laughs>
Aynen full
Nasıl dolandırılmak istersiniz? Paketlerimiz var.
sertifika istediğini alıyorsun.
Öyle yapmıyorlar mı reis? Nasıl dolandırılmak istersiniz? 7-8 tane böyle paket asıyor. Oğlum ya, araba alacağız lan işte, bak işte arabaya.
Aynen.
O yüzden onun çok münakaşasına girmeyin. Oradan hiçbir ekmek çıkmaz. İsmail'e de çıkmaz.
Çıkmaz abi, adamla birbirimize gireriz boşu boşuna.
Sana da çıkmaz. Bir pazarlığınızı yapın aranızda. Ondan sonra güzel bir içerik üretin.
Abi ne diyorsun? Bir şey diyor mu?
Vallahi abi benim bir büyüğü de arayacağım, söyleyeceğim o ne diyecekse.
Ara abi. Görüş abi. Şimdi buradan borçlanmak istemiyoruz. Ben dükkanı kapattım geldim. O çocuk işini bıraktı geldi. Bak arkadaşlarımız buraya geldi, bizi buraya kadar getirdiler. Onlar işini bıraktılar geldiler.
Aynen.
Anlatabildim mi?
Abi herkes şu an işini bıraktı. Vallahi ben de dükkandayım. İstiyorsanız dükkana da gidelim.
Yok dükkana gitmiyorum kanka. Biz 800 kilometre uzak geldik zaten.
Alo. Karayolların orada eksper yaptırmıştık ya. Şimdi biz Sanko'da yaptırdık Yamanlar'da. Eksperi tekrardan fazladan ayrıyetten bir sol iki değişen de çıktı. Sol ön ve sağ ön.
4 değişen.
Toplamda 4 oldu. Abi diyor ki son ne yapabilirsiniz bize? Buraya gelmiş eli boş gitmeyelim. 790 diyor abi.
Yok kankam. Yani alakası yok. Bir değişenle 4 değişenin ön cam çatlan zaten cam 10 lira bugün.
Abi kasko yaptırdığında zaten değiştireceksin onu.
Cam. Biz kask yaptırmıyoruz ki.
Ne yaptırmıyorsun abi?
Ben niye yaptırayım kasko? Cam çatlak, biz camı...
Tamam şu an kaskosu var, ben gider değiştiririm camını.
O zaman değiştir abi, bir şey yap yani. Zaten cam 10 lira bugün kardeşim. Bir değişen yerine 4 değişen çıktı. Ben 760 hayırlı olsun diyelim.
Senin aklındaki rakam ne abi? Abi çok zor, vermiyor.
Abi tamam o zaman.
780 en son diyor, daha da diyor inemem imkansız diyor.
Abi bak şöyle. Şimdi ister istemez burada bir hakka girmiş oluyoruz. Doğru. Yani sen de bilmiyorsun eyvallah ama bize de bu söylenmedi.
Aynen.
İnsan aldığımız sattığımız araba didik didik baktırıyoruz.
Ya abi kim herkes bakar. Farklı para vermeyeceğim.
Şimdi ben sana desem ki kardeşim benim yol masrafımı ver, günlük masrafımı ver desem zaten bundan fazlaya gelecek. Anlatabildim mi? Bu paradan fazlaya gelecek ister istemez.
Abi.
Hani ikimiz de birbirimizi kırmayalım. Güzellik olsun. Bir arayol bulalım yani. Ha biz de boş göndermiş olma.
Vallahi abi, abi bak hoparlörü de alıyorum.
Ver abi ver.
Abi hoparlöre verdim seni.
Tamam.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi hayırlı işler, hayırlı cumalar.
Sağ ol abi, hayırlı cumalar, Allah razı olsun.
Şimdi abi biz dün akşam çıktık geldik Isparta'dan bu araba için abi.
Evet abi.
Ön kaput söktak diye biliyorduk abi. Şimdi bu arabada ekstra ön iki çamurluk değişen, kaput değişen, ön panel değişen bunların hepsi çıktı abi.
Abi vallahi bizdeki duruyor. Biz hiçbir şeyi değiştirmedik.
Tamam abi, ben size yanlış anlamayın.
Eksperin aynısı. Doğrudur yani.
Ben buna size siz değiştirdiniz demiyorum abi. Lütfen yanlış anlamayın. Suçu ben size atmıyorum.
Yok yok, sıkıntı yok.
Hani siz öyle eksper aldığınızda arada bir yıl geçti de siz bunları değiştirdiniz bize söylemediniz demiyorum abi.
Evet abi.
Sonuç olarak böyle bir şey oldu abi.
Yok yok abi Allah.
Anlatabildim mi?
250 tanesini zaten
Şimdi Adem abi biz de Isparta'dan çıktık geldik. İşi gücü bıraktık geldik. Burada eşimiz dostumuz var.
Evet abi.
Onlar bize işi gücü bıraktırdılar. Onlara işi güç bıraktırdık. Abi biz İstanbul'u bilmiyoruz. Uzak şehirdeyiz. Buralara buralara gittik geldik. Hani bizi getiriverin götürelim dedik. Sağ olsun eşimiz dostumuz da bizleri getirip götürüverdi. Anlatabildim mi? Şimdi biz buraya kadar geldik.
Ya Allah razı olsun abi.
Yani iki tarafın da gönlü kırılmasını istiyoruz. Tamam hadi böyle bir durum oldu ama eyvallah ama yani iki tarafın da gönlü kırılmasın, orta yolu bulalım istiyoruz abi. Şimdi bak Adem abi, tamam abi almadan gidelim dersek biz bu arabayı, örnek veriyorum.
Abi vallahi bir şey söyleyeyim mi? Evet abi.
Zaman en değerli şey. Zamanın bir karşılığında bir ekstra bir para yok malum. Bunu herkes biliyor yani. Senin için zaman değerli, bizim için zaman değerli abi.
Evet abi.
Öte yandan dükkan kapattık. 10 saat iki büklüm yol geldik. Burada arkadaşlarımız bizim için işi bıraktı. Biz kendimiz işi bıraktık. Bilmem ne olduk. Bunun karşılığını abi bize ver desek ister istemez. Bu zaten yaptığımız pazardan daha yüksek para tutacak.
Abi senin geliş gidiş fiyatın 50 bin lira değil. Ya onu bir geçelim.
Ben 50 bin lira istemedim zaten abi. Siz bize
Falan bir şey dedin galiba, ben yanlış duymadım.
telefonda 800 olur demiştiniz abi. Doğru mu? Şimdi telefonda araba telefonda gibi çıksa biz zaten direkt pazarlık yapmayacaktık abi. Şimdi geldik, ön camımız komple çatlaklı değişmesi gerekiyor. İstediğiniz yerden fiyat alabilirsiniz 10.000 TL. Hadi onu geçtim. Biz arabada değişen yok diye geldik. 4 tane değişen çıktı. Anlatabildim mi? Ben size 50 bin lira söylemedim abi.
Abi sen ne diyorsun?
Abi ben aklımda şöyle söyledim. Ben 760 dedim abi.
Abi sen çok az dedin, 760'a ben sana getiririm, bir tane arkadaş da var. Şase Fodi ezik. Adam onu veriyor. 760'a onu al o zaman.
Hayır abi bak şimdi
Getirip şimdi getiririm abi. Sen ne yaptın? 300 bin kilometre. Arabanda 60 bin lira hasar kaydı var. Abi dedim ki 760'a benim arkadaşım var. Bak onu getirip al o zaman. Şase podiyesi öne ezik yani.
Adem abi şase podeli arabaya gelmiş olsaydı zaten ona göre gelirdik.
60 bin lirada frenleri var. Evet abi.
Anlatabildim mi? Ben
Abi tamam diyorum ya, bak o fiyata o araba var. İstiyorsan sen kendi ilanlara bak yani. Ben şey değil.
tamam o zaman bir arayolu bulalım abi, bir şey yapalım.
Piyasası o. Abi son oluru. Tamam gel abi dükkana, dükkanda konuşalım.
Abi bizim şimdi dükkan uzak mı kardeşim buraya?
Yakın zaten.
Yakın ya, geldiğimiz yerde.
Yakın yakın, gel bir çayımızı da içersin abi.
Gidelim abi peş peşe, bir abi ben de
Tamam.
10 dakika 10 dakika mesafesi var ya, gelin bir çayımızı da içersin.
gelsin. O gitsin, biz kamera
Tamam abi.
Tamam.
eğer açacak kalıyorsa bizim arabayla devam edelim.
Tamam abi biz gelelim abi, bir görüşelim abi.
Tamam.
Tamam abi. Arkadaşlar Adem abinin yanına geldik. Furkan abimizle beraberiz şu anda. Sağ olsunlar bizi misafir ettiler. 775 bin liraya hayırlaştı. Doğru mu abi?
Aynen abi. Helal olsun abi.
Abi paramızın bereketini görün. Hayrını görün inşallah.
Sağ ol abi. Allah bereket versin.
Siz de bilmiyordunuz. Durum da böyle çıktı.
Aynen abi.
İki tane eksper sokmuşlar abiler. Bunlar abilerin de haberi yok.
Hepsi duruyor zaten, gördünüz.
Hepsini de gördük. Şimdi notere geçiyoruz. Abi hayırlı mübarek olsun inşallah. Allah utandırmasın.
Abi Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun. Paramızın hayrını görün abi inşallah.
Bir tane de plakalık hediye ediyoruz.
Tamam.
Kendimiz zaten plakalık.
Şu da anahtarımız, İsmail kardeşimiz, ruhsatımız. Sana teşekkür ediyoruz.
Aynen abi.
Allah razı olsun kardeşim. Eline koluna sağlık.
Ayağınıza sağlık abi sizin de.
Hadi notere geçelim abi.
Hadi.
Notere geldik arkadaşlar. Şöyle çıkıyoruz. Evet arkadaşlar satışımızı yaptık. Abi hayırlı mübarek olsun.
Abi hayırlı olsun.
Sonunda sen çıktın gari. Sizin bütün sülaleyi çektik. Paramızın hayrını bereketini görün abi inşallah.
Hayırlı olsun abi, Allah razı olsun.
Araba da bize hayırlı olsun inşallah. Hadi bakalım.
Ama şunu da ekler misin abi? Arabayı kirli gösterdik ama şu an temiz veriyoruz.
Evet biz noterdeyken arkadaşlar arabamızı sağ olsunlar yıkatıverdiler. Bir de plakalık mıydı?
Aynen, bir de plakalık hediye ettik.
O abi 700 TL falan dedi iki tane çubuk gibi şeye çöpe. 700 lira mı geçti o?
Abi sen başka yerde al onu 1,5 lira.
<laughs> Tamam.
1500 lira.
Hediyenin küçüğü büyüyor ama teşekkür ediyoruz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Aynen abi.
Eline sağlık.
Allah utandırmasın abi.
Amin inşallah, sağ ol kardeşim. Aracımız şöyle cam gibi oldu. Şöyle de yeni nesil seksi bir plakalığımız var. Işık vurunca parlıyor mu abi?
Gece parlıyor abi.
Abi xenon var, mahalleye aydınlat.
Eyvallah abi. Bu arada aracımızda arkadaşlar ayak altı ledler de var. Onların aparatları da şurada. Belki sökeriz, belki takarız. Ona duruma göre bakarız abi. Eline sağlık abi, sağ ol.
Ne demek abi, rica ederim. Geriyi verdin mi abi?
Arkadaşlar bu arada aracımızın hop şöyle gösterelim. İki tane yedek anahtarımız da var arkadaşlar. Kavramasını Bosch Car Service'e mi değiştirmiştiniz abi?
Aynen abi, doğrudur.
Kaç para ödemiştiniz?
70 bin lira vermiştik o zaman, garantisi de var.
Kaç sene var abi garantisi?
Ya bir ya iki olması lazımdı. Abimler yaptırdı ama iki diye biliyorum ben.
Bütün Bosch Car'larda geçerli mi, sadece burada mı geçerli?
Komple geçerli. Gittiğin her yerde istiyorsanız buraya getirirsiniz. Direkt biz kendi adımıza da gösterdiğimiz zaman yapıyorlar.
Tamamdır abi, teşekkür ediyoruz. Aracın
Zaten numaram da kayıtlı, bir şey olduğu zaman arasın, hemen yardımcı olurum da ben.
Tamamdır abi, sağ olasın. Aracın mekaniğinde sorun yok. Motorunda sıkıntı yok.
Hadi bakalım gidiyoruz kendi aracımıza doğru. Şöyle sol taraf Beşiktaş stadı. Şöyle karşı görünüyor mu bilmiyorum. Deniz. Şöyle tarihi bir cami var. Her zaman gibi İstanbul'un tabi trafiği de var. Şu arabalar olmasa sizlere burayı çok daha iyi gösterebilirdim ama şurası da Beşiktaş stadı arkadaşlar. Herkes güzel İstanbul, güzel İstanbul diyor ya. Vallahi yalan abi. Buranın neresi güzel abi lan? Şuna bak. Sabahtan beri trafikteyiz. 27 kilometrelik yolu 1,5 saat gösteriyor. Biz hala daha gidiyoruz. 100 saat geçti bayağı hala daha gidiyoruz. Yol bitmedi yani. Daha köprüye yeni gelebildik. Evet. İstanbul'da yaşanmaz abi. Çıkın çıkın gelin. Burayı boşaltın abi siz. Erkenden çıkalım dedik. 1,5 saattir yoldayız. Şu trafiğe bak. Şöyle önümüz arkamız her tarafımız araba. Daha biz bilmiyorum da herhalde Sultanbeyli'ye falan varamadık arkadaşlar. Hala daha yoldayız. İnan ki bu dert keder, bu çile çekilmez. Bu İstanbul'u bırakın siz abi. Anadolu'da vallahi hayat var. Velhasıl arkadaşlar aracımızı aldık. Allah'a şükürler olsun. Erkenden yola koyuluyoruz. Bu videomuzdan da bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer araç alımlarında, diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.